Hazır mıyız? Merhaba.
Merhabalar, ben Nazan.
Ben Murat.
Biz iki kopuk uçurtma olarak aslında bizi Instagram'dan takip edenler bilirler.
Sizlerle ilk tanışmamız aslında.
Evet.
Biz de sizler gibi özel sektör çalışanlarız, birçoğunuz gibi. Hayatımızdaki değişen sebepler nedeniyle hayalimizi yaşamaya bir adım daha yaklaştık aslında.
Şimdi değilse ne zaman dedik aslında bakarsanız ve yeni maceralara ilk adımımızı attık. Bu maceralar nasıl mı? Hadi gösterelim o zaman.
Gösterelim o zaman. İşte hayallerimizi gerçeğe dönüştürecek yeni yol arkadaşımız karavanımızın içindeyiz.
Evet, biraz sürecimizden bahsedelim burada.
Tamam.
Heyecanımızı mazur görün arkadaşlar. Çünkü biz hiç alışkın değiliz kamera önünde konuşmaya. Zamanla, pratik yapa yapa zamanla bunu üstümüzden atacağız eminim. O yüzden de böyle azıcık kopya çekeceğiz. Notlarımız var. Oradan bakacağız. Birkaç maddede de aklımızdaki soruları toparlamış olacağız.
Başlıyorum o zaman.
Evet.
Karavanımızı almaya nasıl karar verdik Nazan?
Karavanımızı almaya 4 yıl öncesinde aslında biz karar vermiştik. Ancak pandemi girdi, iş yaşantımız bir türlü düzelmedi, değişti falan derken biz dedik ki gün bugün, hadi başlayalım artık dedik. Daha fazla vakit kaybetmenin anlamı yok dedik ve bir an önce sürecimizi hızlandırdık. Nasıl aldık peki bu karavanı?
Karavanı nasıl aldık? Önümüzde iki seçenek vardı. Bir, ya kendimiz yapacaktık. İkincisi de yapılmış olanı alacaktık. Biz ikincisini tercih ettik. Çünkü hem vakitsel anlamda çok uzun süreceği için hem de doğru temizlikte istediğimiz aracı bulamadığımız için ikincisini tercih ettik. Birkaç tane seçeneği eledikten sonra Nevşehir'de şu an içinde bulunduğumuz yeni evimizi satın aldık.
Aldığımız arkadaşlara da buradan selam olsun eğer izliyorlarsa.
Peki aldık da neler yaptık Nazan?
Valla herkes gibi biz de bir hunharca bir temizliğe girdik tabii. İyi ki de girmişiz. Aslında hiç de kolay olmadı. İyi ki de girmişiz. Arabamızı tanıdık. Yapılması gerekenlerini gördük. Temizlikle de bunu daha sonraki videoda temizliği de göreceksiniz. Temizlik videosunu aynen.
İçinde eksikler vardı. Ev eşyası gibi.
Ev eşyası gibi alışveriş yaptık. <laughs> Bayağı kolay değilmiş. Yani
Yani yeniden çeyiz düzmek gibi bir şey.
evet, ergonomik şeyler bulmaya çalıştık. Bunlarla uğraştık yani. Mekanik anlamda neler yaptık? Biraz ondan bahset.
Arabanın Güvenlik anlamında içime sinmesi gerekiyordu. Tabii ki bir sıkıntısı yok. Bizi büyükçe bir, uzunca bir yoldan getirdi. Ama bizim yeni yaşam alanımız olacağı için, evimiz olacağı için birçok şeyi tekrardan gözden geçirmek ihtiyacı hissettim. Yağ bakımını, fren bakımını, filtre bakımını vesaireleri yaptıktan sonra bir sıkıntımız kalmadı. Tek bir şeyimiz kalmıştı. Onu da yılda bir yapılan muayeneye sokmak zorunda kaldık. Muayeneden de çok şükür sıkıntı yaşamadan geçtik. Şimdi hiçbir sıkıntımız yok açıkçası.
Evet.
Peki bundan sonraki yol planımız ne olacak? Biraz Nazan bahsetsin.
Valla biz İstanbul'da yaşadığımız için şöyle kuzeyden çıkacağız, güneye doğru gideceğiz. Ama hava şartları bize neyi gösterecek? Belki planlarımız değişecek. Belki sizin çok güzel vereceğiniz tavsiyeler olacak. Yol üstü lezzetler olacak veya şurada durun, şurada konaklayın diyeceğiniz yerler olacak. Sizin tavsiyeleriniz bizim için çok önemli. O yüzden böyle bir kabataslak bir rotamız var ama gün şartları bunu değiştirebilir.
Yollarda görüşmek, tanışmak ümidiyle.
Evet, yani burada son söylemek istediğimiz şey şu. Biz çok yeniyiz, yeni ve acemiyiz. O yüzden sizlerin desteklerine de çok ihtiyacımız var.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.